Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte köfte yapacağız. Bu kadar rezalet olamaz. Gerçekten bu kadar rezalet olamaz. Ya böyle ya bakın. Böyle rezalet olamaz ya. İnegöl köfte diye geçiyor bu. Bunu yapacağız. Şimdi eldivenlerimizi giyiyoruz. Normalde bazı şeylerde eldiven giymem ama bunda giyiyorum. Çünkü tek ben yemeyeceğim. O yüzden eldivenimi giyiyorum iki tane. Eldivenleri taktık şimdi. Köftenin yapımına geçelim beraber. Hadi gelin. Orada size sırlarını da aktaracağım. Yani bildiklerimi aktaracağım. Bunu uzun süre araştırdım, bir hafta kadar. Böyle sulu köfte nasıl yapılır? Böyle paf paf mı derler? Hani lokum gibi oluyor ya, bastırınca suları çıkıyor. Öyle köfte nasıl yapılır size onu aktaracağım. Beraber deneyeceğiz bunu. Dilerseniz hadi gelin geçelim. Olmadı. Hadi. İyi köftenin sırrı fazla yağlı olmayacak. Bakın yarım kilo kuzu. Şöyle kuzu aldım, yarım yağlı. Şurada da yarım kırmızı dana aldım. Bunlar neresi diye sorarsanız boşluğu. Kaburgada alabilirsiniz. Kasabınız çok önemli burada. Sırrı çok iyi yoğurmak köfteyi. Ve uzun bir süre yoğuracağız bunu şimdi. Böyle bunları birbirine karıştıracağız. Şu an devam ediyorum. Yani çiğ köfte gibi düşünün bunu. Çok yoğurursanız hamur olur. Kararında yoğurursanız güzel olur. Az yoğurursanız da lezzeti güzel olmaz. Bu da güzel bir söz olsun burada. Bu arada bu yasakta evinizde künefe yapmak isterseniz kartlardan çıkacak şu an künefe. Evde yaptığım künefeyi izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle yayıyoruz arkadaşlar. Bekleyeceğiz şimdi. Bakın karbonat. beş gram karbonat ekleyeceğiz. Bir tane su bardağına. Köftenin özellikle olmazsa olmazı karbonattır ve kimyondur. Köftemizi yoğururken karbonat biliyorsunuz çok geç çözülür ve suda da çözülmez. Şöyle bir yemek kaşığı limonu karbonatımızın içerisine aktarıyorum. Normalde bilginiz olsun, şuraya kadar da su koyacaksınız. Onu köfteye dökeceğiz. Ama ben bugün sodam olduğu için biraz soda koyacağım üzerine. Şöyle onu da göstereyim size. Karbonatı tam çözmek için geri kalanına da su ekleyeceğiz. Ben karbonatın tamamen çözülmesini istiyorum. Ve böyle köpürecek şu an. İyice karıştırıyoruz bunu. Ve karıştırıyorum. Şuraya kadar da su ekleyeceğim şimdi. Suyumuzu da ekleyelim şimdi. Evet, şimdi karbonat çözülüyor, görüyorsunuz. Dibinde çok az kaldı. Onu da karıştırarak devamını getireceğim. Şu an tek renk görüyorsunuz. Az önceki fark yok. Ve sert görüyorsunuz. Bakın sert. Bu videonun sonlarına doğru yumuşamaya başlayacak. Bir çay bardağı kuru ekmeği üzerine döküyorum bunu. Bunu robotta iyice çektim ben. Şimdi iyice karıştırıyoruz bunu. Galeta unu olur mu demeyin. Sakın denemeyin. Galeta unu sert sert yapar. Tadı da olmaz. Bu eldiven de böyle patlar sonra köfte gibi. Şimdi bunu hızlı bir şekilde yoğuracağız. Sizi de videoda sıkmak istemiyorum.
Bu eldiveni de yapan şirketten Allah razı olsun ya. Böyle rezil bir şey olamaz. Hemen şu eldiveni de değiştiriyorum. Bu kadar rezalet olamaz. Gerçekten bu kadar rezalet olamaz. Şimdi ekmeklerimiz kayboldu arada, görüyorsunuz. Şimdi sırada ne var? Ya böyle ya böyle rezalet olamaz ya. Şuna bakın ya. Rezalet yani, gerçekten rezalet. İnsan utanır bunu yaparken. Karbonatımızı son kez karıştırıyoruz. Yavaşça gezdireceğiz üzerinde. Amaç burada her yerine değirmek. Şu an görüyorsunuz bakın. Pamuk gibi oluyor, böyle yumuşuyor. Böyle bir şey olamaz ya gerçekten. Karbonatın çok etkisi varmış. Bunu şu an anladım yani. Buna yarın tekrar bir işlem daha yapacağım. Tabii ki bu böyle olmaz. Bunun içerisinde soğan da olacak. Fazla da yağını çıkarmayacağız bunun. Şimdi bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı, bir çay kaşığı toz biber, iki çay kaşığı da tuz. Şimdi tekrardan karıştırıyorum. Bakalım tadı nasıl olacak. Bu arada şuradan abone oldunuz mu? Bakalım bu yarın nasıl olacak. Yarın beraber görüşmek üzere. Hadi ikinci güne geçelim beraber. Sizi o kadar bekletmeyeceğim. Siz hemen geçeceksiniz. İkinci gün. İkinci günden herkese merhaba. Şimdi soğanımızı hemen rendeleyeceğiz. Ve kıymamızın üzerine koyacağız. Karıştıracağız birazcık. Ardından hemen köftemizi koyacağız. Bu sırada da tavamız ısınıyor. Evet. Soğanın görüyorsunuz suyunu süzüyorum. Acı suya gidecek çünkü. İkinci gün yapıyoruz soğan işlemini, unutmayın. Tamamen süzdüm. Bu arada döküm tavada kıyma yapılıyor. Yapabilen yapıyor. Yapamayan da var. Ama bakalım biz yapabilecek miyiz? Normalde döküm tavada kıyma olmaz. Stik tarzları olur. Şimdi köftede ister istemez elde yapışma olacaktır. Çünkü köftemizi beklettik. Yaparken elimizi çok az bir şey yağa değdirelim. Bu arada dediğim gibi tavaya sakın yağ sürmeyin. Yapışır direkt köftede. Parmağımın ucuna hafifçe değiriyorum. Bakın şu an yağ değdirmiyorum. Çünkü üstler yağlandı artık. Avucumun içinde de yağ var yeterince. O yüzden yağın tadını kaçırmayalım artık. Bakın bir şöyle üç parmağınızla çevirip bir de böyle bastırırsanız tamamdır. Orta bir ateşe alacağım ve atmaya başlayacağız yavaş yavaş.
Bakalım nasıl olacak. Ben normalde bunun sulu böyle paf paf olmasını istiyorum. Hani böyle tane tane şey değil. Hani kıyma şey olur ya böyle. Bir tarafı yanar, bir tarafı pişer. Sosu avcarı olmadığı için. Öyle bir kıyma olmasını istemiyorum. İstediğim kıyma o. İnşallah da olur yani. Şimdi göreceğiz, bakacağız bakalım olacak mı. Bu sırada bunlar pişerken ben aynı anda şey yapıyorum. Köfteleri yapıyorum. Yani normalde kıyma çok güzel olmaz. Şey yaparsınız işte. Acı atarsınız. Gerekirse kekik atarsınız, çıkarırsınız. Ama bu bilmiyorum, görünüş olarak da farklı. Hani bir markada yemiştim, ismini vermeyeceğim, böyle sulu sulu. Onun gibi duruyor. Şu an övüyorum. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum ben de, ama gerçekten güzel duruyor. Ve köftenin değişik bir kıvamı var şu an. Böyle sert jel, e, jel gibi. Normal kıyma değil hani bu. Gerçekten o sosu da belli ettirmiş. Bu arada kıymaların suları da damlamaya başladı. Soğanı dediğim gibi soğan ikinci gün koyuyoruz. İsterseniz bir ya da iki diş de sarımsak koyabilirsiniz içerisine. Bu arada gerçekten lezzetli bir et yemek istiyorsanız onu gerçekten tamamen pişirmeyin. Tamamen pişirdiğiniz et iyi olmaz ve şöyle bakın, suları çıkıyor etin. Arkadaşlar şu an tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu kıymayı yapmak için uzun bir süre harcadım. Çok denedim. Bu tavaya olan şikayetim de biraz ondan çok yapıştı. Şu an gerçekten süper bir et çıkmış köfte. Gerçekten böyle bir şey yok ya. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Yani buna süper demek bile çok az olur. O derece iyi bir köfte. Şöyle bir tane alayım mesela. Size de göstereyim içerisini. Odaklayalım. Bakın bu etin, kıymanın tam iyi halidir.
Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kesinlikle denemelisiniz bunu. Bak kötü olsa gerçekten söylerdim ama yarın mesela kesin gidip kıyma alacağım. Bu tarifin aynısını tekrardan yapacağım. O derece güzel olmuş. Dolaba atıp istediğim zaman yiyeceğim bunu. Çok güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada beni de buradan takip edebilirsiniz. Şuradan da abone olabilirsiniz.